Dur. Çaycı sen yokken bunu izledik galiba ya. Bir gün önce de izlememişizdir. Hem telefonla konuşuyor, hem üstüme geliyor, devam gizli ediyor. Bu düz mü? Ortadasın ama. Aa aynısı olmayıp ayna kıran motorcu. O saynadan disk geldi trafik çanıla. Oy oturun lan. Oğlum motorcular arasında drama var mı böyle lan? Ben daha iyi kullanıyorum, ben daha kurallara uyuyorum, ben şöyleyim, ben böyleyim falan. Orada hani RP e yapıyorsun, kavga arıyorsun. Vardır olmaz mı oğlum? Bu video olaylık abi kesinlikle yorumlaman şart senin. Lan ben çok anlıyorum da. Tamam lan yorumlayacağım. Sıçtık yine motorcuların dramasına giriyorum dur. <laughs> Araba geliyor. Aman abi. Vallahi çok kusura abi Özür dilerim. Abi. Tertemiz. Olabilir. <laughs> <laughs> ah. Vallahi geçen gün arabadayken en az 3 tane motorcuya ya. Genelleme yapmayarak söylüyorum. Çok pis sövdüm. Deli gibi makasa girenler arkamdan basıyor böyle. Daha ben bir solu kontrol etmişim. Önüme bakıyorum. 4 saniye sonra vav, bir şey geçiyor böyle. Ulan diyorum şimdi sola kırmış olsam sıçmıştık. Bizden sana kötü yorum gelmez Tuka'nım. Yok ya motorcular seviyor beni ya. Genel olarak seviyorlar. Sokakta beni görüyorlar trafikte falan. Ben bir de bir yorum yapmıyorum. Hani bilir kişi olmadığım için kendim yorumluyorum işte siz gibi yani. Hani bazen yanlış yorumluyorum. Ya diyorum burada bence motorlu hatalı diyorum. Bir mesaj geliyor. Orada arabanın neden hatalı olduğunu bana motorcu bir arkadaş güzel dille anlatıyor. Okuyorum, ikna alıyorum. Bazen olmuyorum falan. Değişik yani. Önemi yok. Bunlar önemli şeyler değil. Sana lafımız olmaz Tuğkan eyvallah. Motorcular Birliği teşekkür ederim. <laughs> Klana selam söyleyin. Müttefiz. <laughs> ne oluyor lan şu an? He çarptı içine. Karamba. motorcuya sövüyor galiba. Karambar motorcular biliyor. Hoş geldiniz. Sinyal yok. Af bir sağ kırma. İnatla araya ya girme durumu. Adana plaka. Mevzu çıkar burada. Cam açılmış. Evet, sinyal niye vermedin ya? La siktir git amına ha korum seni. Sen de kusura bakma ben de özledim. <laughs> ya canınız yer. Bak abicim şu olay beni tilt ediyor ya. Ya bak Mevzu ne olursa olsun biri diğer tarafa kardeş kusura bakma dediği an konu kapanıyor. Ve sonra Muhammed Can gibi arkadaşlar R diyor. Ve bu yüzden bir tık öteye gidemiyoruz amına koyayım. Yani insanoğludur hata yapar sağa tık sol, sol yapar. Bak görüyor musun Yusuf bak R yazdı. Bak R'ciler bak Kuvayç Bolt R yazdı. Oğlum şişeyi devirdim lan. 60 santimden nasıl bir güdümlü tükürdüysem Ya sinyal niye vermiyor ki sağa girerken Sağımdan geçiyormuştur sıkıştırıyor beni ya <laughs> Motorcu diyor ki şu koy koyayım Herkes bugün özür diliyor sikeceğim ya diyor <laughs> Hadi bakayım Şu aynaya bak abi ya soldan gidiyorum direkt kafayı çıkarttı. Yani bak bu dördüncü oldu abi biliyor musun trafikte? Kayıt var. Dört tane beş tane direkt kafayı sokuyor. Direkt kafayı sokuyor ya. Allah'a emanet. <laughs> Sen arkadaşım ya Bir şey var mı abi? İyi akşamlar. Sıkıntı var mı ya? Evet, sıkıntı. Kaza mı oldu? Yok yok. Ekip çağırsana ya. Ne ekibi ya? Kardeş bir şey yapma. Kaldırıyorum bak. Her yerimi kestin. Arabayı patlattın. Ne oldu? Sorun ne oldu? Ne oldu? Abi? Daha iyi, sorun yok. Senin derdine ne oldu ki? Yok kaza aldım diye geldim ben Yo, de. Yok kaza olmadı. Sen şey misin? 155 falan mısın? Değil. He? 155 falan mısın kardeşim? Sıkıntı yok sıkıntı ya yok. O telefonu da cebine koy hele. Allah Allah. Cebine koy. Kapsa tamam sıkıntı ya. yok. Üç katını sana işlerim. Allah. Ne olur lan. Teneke kes sen. Ne oldu oğlum? misin lan sen? Sıkıntı yok diyorum. He. Devam edebilirsiniz abi. Benlik bir He. şey yok. yok Arabayı vurmuşlar galiba. Şuna da bıçakla falan adamın elini kesmişler. Bir şey yapmışlar da polisi arayacağım şimdi. Polisi ara. <laughs> Merhabalar sesim geliyor mu? Eee opere kavşağı ya bir şey var ya alkol alkol ne, ne var bilmiyorum ama saldıran kişiler plakayı falan sökmüş aracının ona da saldırmaya çalışırlar abi sende bir şey var mı kamera kaydım açıktı bilgin olsun tamam onu alalım ya onu alalım ben, abi bir ben, polisi aradım zaten baksana adamımız korkmuş ya zaten geliyorlardı insan abi merhaba biziz abi polis arayan şu arkadaşı darp etmişler galiba. Bende de video kaydı var. Evet. Kata kata çıkardı. Alabildin mi? Kamera kaydı var diyor. Abi kamera kaydım vardı. Plakayı Burası sökmüşler. Burası şey abi bilinen yer deseniz hadi. Sarı bir ya, BMW ya. gibi tamam. bir şeydi. Tamam. Vurdum ışıkta geldi. Tekmeyle vurdum. Bıçakla vurdum. Aptal olmuyor. Camı kırdı öyle sordum. Senin camını da mı kırdı bir daha? Önce cam patlak. Hadi ne soruyorsun? Ben tanımıyorum. İşten geliyorum. Saldırma sebepleri senin araban benimkinden niye hızlı gibi bir şey abi. Tamam oğlum normal bir kafa değil o işte uçmuş o. Olayı gördüm yardım için gelmiştim. <laughs> Helal olsun motorcu kardeşimiz ama ya. Bu arada orada diklenmeyerek, ters yapmayarak en güzelini yaptı abi. Yani çünkü orada bir tık ters o yapsa ya da ya orada çekeceğim baba şeyi. Zaten adamın kafası yerinde değil. Haklısın vallahi benim burada ne işim var diyeceksin ya. Kusura bakma reis senin yanındayım ben diyeceksin adamsın. Telefonu da bak sokuyorum cebime diyeceksin koyacaksın. Bineceksin motoruna gideceksin köşeye çekip polisini arayacaksın abi. En güzel o. Yani içi siyahatın şeyi söylüyor olabilir sana böyle. Amına koyayım siz kimsiniz lan? Makanda mısınız lan deyip Orayı karıştırmanın lüzumu yok. Bir tane hamleye bakar. Akıllı olacaksın. Hiç böyle gaza gelmeyeceksin. Delikanlık, erkeklik böyle olmuyor çünkü arkadaşlar. size söylüyorum. Orada en temiz yöntemi çözmen lazım. İneceksin, gideceksin, polisi alacağım. Alacaksın adamı götürecekler. Bundan sonra da bu yargı sisteminde o adamın tam kardeşe devam et denilmediği şekilde ilerlemesi gerekiyor tabii. Yani... E, i̇çinizin yağları eriyor olabilir diğer türlü senaryolarda ama Baba cam bir tane anladınız mı? Ananız, babanız, kardeşiniz, çevreniz, arkadaşınız, yanına bir gün olacak olan kardeşleriniz, çoğunuz çocuğunuz var. Bayılıyorum bunlara ya. <laughs> Adam bize saldırırsa da böyle uzaklamayı tercih etmeliyiz. Ya oğlum şimdi ben sana kriterleri, durumları neyi açıklayayım amına koyayım? Orada adam inatla bırakmıyorsa, saldırıyorsa böyle durmayacağım tabii yani. Sizde ne istiyorsunuz? Anlamadım ki yani, anlamadım. Bazı arkadaşlar böyle zıp çıktı ya amına koyayım. Olması gerekeni söylüyorsun. Peki adam bizi uzaktan anamıza sövdü. Orada da mı kaçacağız falan? Ama ucundan bana lafı sokacak. Delikanlı ne ya amına? bu arada o niyetle söylememiş olabilir. O yüzden yüklenmeyin. Ben okuduğumu hızlıca pratik yorumluyorum. Belki tam tersi bir şey söyledi yani. Harbiden merak ettiği için sonradır Yanlış anlaşıldı. Öyle düşünenler varsa cevabı oraya bağlı. Ne oldu lan? Bir anda sohbete başladılar ya. Ay abi ne abi. İstiyorum. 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 Biz orijinal bir milletiz valla. Çok iyiyiz ya. Yani bu bir şey olay... Lan ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun birader falan. Ama yolda, arabada seyir halinde. Hadi ezme, ezme. Ya, Ezilmiş mi? Ya, hay, ne vardı ki içinde acaba onun? Kamera mı? Gözlük mü? Gözlük mü kırılan? Tripod mu? Ama git şimdi bir tane daha al. Galiba evet kameranın aparatı. Sayın abi burayı yorumlaman lazım dediğin neydi senin? Bir şey yok ki burada günlük her gün yaşanan olaylara baktınız. Motofree iki gün önce video attı abi. Motofree moto mi? Motofree. Motor mu moto mu? Moto. Ha bu şey alkollü arkadaş. Ha? Buymuş <laughs> zaten ya. Ananın aman, aman. Oğlum çocuklar yaya geçidinden gidiyor. Adam yaya geçidinden gidiyor. Dayamışsın gazı küküne kadar. Ama bir de küfür ediyorum baba yani hani. Hızım yüksek evet ama sinirlendiğim nokta sigara içerek umursamadan bana bakması. Yani onu da Bela varıyorum baba? Adam işte yaya geçidinden kusursuz bir şekilde yürüyor ya. İster sigara içer ister bakar. <laughs> Müzik sinirim bozdu. <laughs> Bunu hep şeye bağlıyorum ben. O işte çarpsaydım korkusu. Yani basıyorsun ama bir noktada da o an adrenalin fırlıyor ya. Ulan diyorsun ya ölseydi ya bir şey olsaydı ya kaza yapsaydık. Onun tepkimesi bu aslında. Ama hala videoyu editlerken de ya tamam hızlıyım. Önemli değil. 400'e gidiyorum ama e onlar da sigara içiyor. Baba sağlığa zararlanmıyor. <laughs> Az önceki dayı. Hoppa vurdu. Arabaya vurdu arkadan. şey var mı senin? Ben çok ya. Bunlar... La kırmızıymış Dukan abicim ağlayacağım şimdi. Ne kırmızı lan? Yaşlı kadın şey yapma da agresif konuşma da. Biliyor motorum var. Sakat adam geçiyor oğlum. Nereden geçiyor abi? Önünden geçiyor. Adamın üstüne Ha ış, ışık mı? Yaya geçişinin olduğu yer mi? Ona hiç dikkat etmedim. Ama bir şey söyleyeceğim. Yaya geçişinde zaten ışık olsa da olmasa da yayalar öncelikli değil mi oğlum? Yayın her zaman önceliği var diye biliyorum ben. Ya ben insan var mı yok mu, ışık var mı yok mu diye araç sürmüyorum mesela. Yaya geçidi var mı diye bakıyorum. Sinyalizasyon varsa ona göre çalışır. Görmedim. Işığı gördüyseniz bir şey diyemem. Ama ben seni Bak, görmüyorum. Önünü görmüyorum senin. Öyle yol veriyorum valla ya. Ben bakacaksın o zaman. Tamam e şey yapın. Önüne şey. ben senin nasıl bakabilirim? Allah Tabii canım şimdi Allah. mantıklı düşünürsen yaya geçidi de olsa ışık varsa yaya ışık. Yayanın ışığı beklemesi lazım. Yeşil yanacak yaya çıkacak değil mi? Doğruyum. Işığın olmadığı yaya geçitlerinde öncelik yayadır. Işık varsa ışığı beklersin. Çünkü sen Yeşil'de giderken Kadıköy'de izledik ya gün. Kalabalık vardı. Ee, araçlara yeşil yanmasına rağmen insanlar karşıya geçiyordu. Adam delirdi amına koyayım hani. Bir salın. Oradaki ışık detayını ben görmedim. Yani eğer ışık varsa ve durum buysa o zaman motorcunun hatası da olmayabilir. Ben anlık tepkim veriyorum. Arkadaşlar bir hatam olursa düzeltin. Kardeşim adamı mı ezeyim? Bak sakat, yaşlı tamam adam da. geçiyor. Rica ettiler, Bak, dur dediler, yok, durdum. Sıkıntı yok gülüm. Sen de stres yapma. Tamam abla bir var mı arabada? Yok yok. İkimizde de bir şey yok. Bir şey yapmayın. Ne derler? Telaş yapmayın. Hayır, yani, Üstüne süreyim arabayı? Ezim geçim İkiniz de atmasına sıkıntı yok. Bir pasta cilalıgışım var. Bir pasta cilalıgışıma şey yaptık. Tam geçmiş olsun. Korkmuş kadın kadınız. Ablacım tamam devam. <laughs> Ablacığım, tamam. Mesela benim videolarımı izlerken arkadaşlar ona sinirleniyor bazen. Mesela ben izliyorum, yorumluyorum kendimce. O benim fark etmediğimi fark ediyor. Mesela ışığı fark ediyor. Daha o an acaba bu konu hakkında uyarılır mıyım diye beklemeden aşağı inip yorumda yapıştırıyor bana tamam mı? Aman koyayım ışık var neyi konuşuyorsun falan diyor. Babalar bir sakin önce bir... Belki chat söylemiştir, ben görmemişimdir. Önemi yok. Sen haklı çıktığında da ben haklı çıktığımda kahraman olmayacağız. Yorumluyoruz birlikte. Sohbet ediyoruz yani. Bu kadar yükselmeyin. Bazı arkadaşlar görüyorum. Fa <laughs> fa yapıyor böyle. Ya dur oğlum. Sen 155 misin amına koyayım? <laughs> Aa yat. Selamünaleyküm. <laughs> Selam. <laughs> <laughs> Neydi bir de suslan bok muydu bir şey vardı. Kötü oldu. Bok yasal. <gülüyor> <gülüyor> Oy yalnız var ya öf, yüzdeki maskeler çok iyi. Abi selam nasıl iyiyim pandik sen nasılsın? Hocam bu seferlik mazur görseniz olmaz. <laughs> Olur canım tabi efendim. Özellik, sen bizim abi. <laughs> ya bir daha. <laughs> Ay çok iyi Mahmut. Bu ya Yapmam bunu size ben söz vereyim işe yetişmem lazım. Ya, Teker yaparak işe gidemez. Ya bu debriyaj elimden kaçtı diyeceğim inanmayacaksınız. E Değizim yani? Kaçırıyor benim. Tamam bak ben bununla benim bu motorum var NC yapıyor. E yok yo, yo de debriyajım kaçırıyor benim. De Abi debriyajı bir kaçırıyor benim arama. Bir yaklaşık 60-70 saniye tek teker gidiyor. Debriyajım kaçırıyor. Bana göre kaçırıyor bu Kaç yazdın? Atmayayım ya. abi. abi. <laughs> Sen ciddi misin ya? Şuraya mı? Aynen. <laughs> tamam. Kolay gelsin. Yine <laughs> de. <adeta. gülüyor> debriyajı kaçırma diyor. <laughs> debriyajı kaçırma diyor. <laughs> ya ama debriyajım gerçekten kaçırıyor benim. Tamam, tamam. yalan ha. yok. Abi oğlum bizi anlatma onu. anlattım polise zaten. Biz biliyoruz mu? Gerek yapsın ama. Debrezim da de gerçekten kaçırıyor yani. Gençler. Aa bu az önceki mevzu. Onlar sıkıntı var mı ya? Evet. Kaza mı oldu? Ekip, ekip çağırsana ya. Ne ekibi ya? <laughs> ne ekibi ya? Bunu izlediğimiz için geçiyorum. <laughs> Ha, Kal böyle. İyi, oğlum. Tamam, kal böyle. Tamam. Ha, hiçbir şey yapma. Kal böyle. Motoru Kanka motorları çekin. Motorda bir şey var mı? Ya, bir şey yok. <laughs> Garibim ya düşmüş yerde motorda bir şey var mı diyor canını yedim. Evet bir de bizde şey yok çok. O araç arası mesafeye çok dikkat etmiyoruz. Zafer Akçay çok iyi abi dersen. Zafer Akçay şey değil mi ya? Bu durumları bilir kişi olarak yorumlayan. Ha evet. işte baba bu adamla git tartışmaya gir eğer bir şey yanlış görüyorsan. Ben ne girmem ben trafik uzmanı değilim yani. Motorcu da değilim. Ben öyle sohbet ediyorum ya. Sen 155 misin? Evet Ergin izliyorum çok iyi. Ben e, Instagram'da denk geliyorum. Instagram'da böyle bazı yorumlarını dinledim. Gayet güzel açıklıyor adam.